Evet, e, bu e, çok önemli bir konu. E, gerçekten son yıllarda özellikle bazı e, finansal skandalların, global finansal skandalların, Bernie Madoff'ların, e, Enron'ların, WorldCom'ların yaşandığı bir e, zamanda yatırım danışmanınızı seçerken gerçekten e, nasıl e, bankanızı seçerken dikkatli davranıyorsanız öyle davranmak zorundasınız. Akıllı, zeki, iyi konuşan, iyi giyinen bir yatırım danışmanı olsa da size hiçbir şey vermeyecektir. Tecrübe. Ben yatırım danışmanınızı minimum on sene tecrübe finansal piyasalarda, yani başka sektörde değil, finansal piyasalarda on sene minimum tecrübeli, aynı zamanda piyasa bilgisi yüksek tabii ki. İkincisi de e, çalıştığı kurum. Çalıştığı kurumun reputasyonunun, piyasada bilinirliğinin, tanınırlığının olması lazım. Bunları çok önemli görüyorum. Aynı zamanda e, dikkat edeceğiniz konular yatırım danışmanlığı konusunda iki tane şu olmalı. Bu iki taneye e, ek olarak. Birincisi, size sürekli yüksek risk enstrümanları öneriyorsa mutlaka orada bir yanlışlık vardır. Yani size sürekli e, emtia, e, his, yeni hisse senetleri, kimsenin bilmediği, tanımadığı enstrümanlar, türev ürünleri filan önermeye başlıyorsa orada bir yanlışlık olabilir düşüncesi içindeyim. İkincisi de e, çok fazla işlem öneriyorsa, yani gün içinde sizi arayıp on tane değişik işlem öneriyorsa, bunu yap, bunu yap, bunu al, bunu sat. Burada da bir yanlışlık var. Bu şekilde sizin değerlendirmeleriniz içine bu kriter, bu kriterlerin de girmesi gerektiği düşüncesindeyim.